Ee, biz genelde grafik üstüne çok fazla dersimiz var. İşte Blender tarzı, işte Tinkercad tarzı dersler gösteriyoruz çocuklara. Bazı derslerimizde bir önceki bilgisayarlarımızda kullanamıyorduk. Beyaz ekrana dönüyordu. Grafikler yetmiyordu, takılıyordu. Çocuklar isyan ediyordu açıkçası. Ee, şu an bu bilgisayarlar bizim işimizi görecek e, düzeyde bilgisayarlar. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
E, buradaki bizim laboratuvarımızın bilgisayarları eskiydi malum, yenilenmiş oldu. Bu salonumuzun kurulumunda, bilgisayar kurulumunda emeği olan İ E T T Bilgi İşlem Daire Başkanlığı Bilgi Teknolojileri Müdürlüğü'ne teşekkür ediyorum.